Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz Efe?
Kutu açılımı yapıyorum.
Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Canlı yayında izlemediyseniz arkadaşlar izleyin. Onun videosu şu anda kanalımda var yani. Bu videoyu siz pazar günü izliyorsunuz arkadaşlar. Biz şu anda Efe'nin ana hesabında kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Biz az önce canlı yayın yaptık. Hatta bu akşam Brawl Talk var ama siz bunu pazar günü izliyorsunuz. O yüzden biz şu an bunu benim ana hesabımdaki canlı yayından ardından arda arda çekiyoruz yani. Ama bu canlı yayın olmadığı için, video olduğu için yarın izleyeceksiniz arkadaşlar.
Aynen.
O zaman diyecek bir şeyimiz fazla yok. Yani önceki yayında hepsini demiştik. Şu anda direkt bu Efe'nin hesabında yapacağız kutu açılımı.
Aynen.
Çıkmayan karakterlerimiz Griff, Max, Squeak, Spike, Crow, Sandy, Belle, Buzz.
Griff, Max, Squeak, Spike, Sandy Leon.
Ama Buzz arkadaşlar şimdi alacak, bence çok güzel bir karakter. Hatta bir maçta ben yaparım.
Ve kötü doğuştan kötü bas.
Doğuştan kötü Buzz alacak arkadaşlar. Şöyle bayağı bir altının olur. Hepsini yükseltirsin bayağı karakterin. Yıldız gücü ve yaksör.
Hatta şunu da alabilirim. Şeyin April ay
Evet. Ne çıktı lan oradan? Telefonun özelliği. Gizemli Lollipop'u da alır Efe.
Lollipop.
Az önce bunu gördük. O zaman arkadaşlar başlayalım. Hepiniz hoşçakalın. Görüşürüz.
<laughs> Başlayalım.
Boş verin ya, neyse hadi. Şimdi şuradan elmasları alacağız ve Brawl Pass'i alacağız arkadaşlar.
Elmasları almakla başlayalım.
Şöyle.
Elmas.
Ay.
Ne yapıyorum ya?
Oha direkt 52'ye gitti.
Altınlar.
Aynen, altınları da alacağım. Altınları ve arkadaşlar şeylerimizi alıyoruz önce tabii ki. Elmaslarımızı. Bu hesapta da Brawl Pass alacak Efe. Bazı güzel bir karakter mi sence? Bence de çok iyi yani.
Aynen, güzel yani.
Aslında ben alsam alırdım.
Ama buff getirirler.
Hı?
Buff getirirler.
Nerf getirirler.
Ay işte nerf.
Buff'ları ben de karıştırıyorum. Belki bu güncellemede, bugünkü Brawl Talk'ta şey söyleyebilirler.
Aynen.
Şu an arkadaşlar siz Brawl Talk izlediniz. Hatta ben de izledim ama şu an geçmişten zamana çok değişik bir şeyler oluyor.
Geçmişten zamana ne? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kafasını vurdu Efe. Neyse.
Geçmişten zamana.
Şu an siz Brawl Talk izlediniz ama ben şu an izlemedim. Çünkü siz bunu pazar günü izliyorsunuz ama ben cumartesi çekiyorum canlı yayından sonra. Şöyle hemen altınlarımızı aldık ve bitti.
Bitti.
Üstü de var ama ayrı rozet paketimizde.
Rozet paketini sen.
Evet. Benimkini sen açmıştın.
Üsttekini ben açacağım.
Güzel mi sence?
Güzel yani.
Rico Lime.
Leon'da yoktu bende. Leon'da yoktu.
Poco'nunki hareketlenir bence onlarınki. Bu güncellemede belki.
Aynen. Şimdi Brawl Pass'ımızı alıyor. Sen al. Ay beni kim alsın?
Şu görüntüye bak. Hangisini istiyorsun? <laughs> Hangisini istiyorsun?
<laughs> Hepsini.
Onu soru ya.
Hepsini alacağım. Kim açsın?
<laughs> Alacak sandım.
<laughs> Sen aç.
<laughs>
<laughs>
Kafama vurdu. Bu devirde nasıl bir şey Allah'ım ya.
Bana da oldu az önce.
Çok heyecanlı ve mutlu olduğumuz için böyle garip davranıyoruz arkadaşlar. Hemen altınlarımızı alalım. Rozet paketini sen açacaktın, aç.
Normalde gülmekten kendimizi tutardık.
Barley. Oo, gene Leon çıktı.
Oo, destansı ve çok iyi.
Destansı pin.
Bak ben bu emojileri.
Arkadaşlar destansı pin. Efe'ye destansı pin çıktı. Bende de Tara'nınki var böyle olanı.
Tara'nınki çok da çok güzel ya öyle damla.
Evet. Leon çok iyi. Bir de Leon yani. Ve Surge Carl'ın hayırlı uğurlu olsun.
Surf çıkar.
Çok iyi kostüm lan.
Benim Carl'ın kostümü yoktu, hem iyi oldu.
Aşırı iyi. Evet yoktu. Hem sana iyi olmuş oldum. İnşallah bak 8. sezon için böyle ben de kostüm olmayan bir karaktere gelir başında değil mi ya?
Aynen.
Hep çünkü kostüm olana geliyor. Colt'a geldi. Carl'a geldi. Ay yok, Carl'a almadım da Daryl'a geldi. Zaten Carl'da ben domuz binicisi Carl vardı.
Colt var, Daryl var.
O gene ona geldi.
Aynen.
Şöyle.
Kötü oluyor o yüzden.
O zaman şu bazımızı da alalım. Değil mi? Şu ay önceki ödülleri almayı unutma.
Sen doğuştan kötü bazı al.
Ha.
Ay ben bazı alayım. Tıkladım.
Ve Efe'nin Bas.
Ve bazımız.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Bas Vele Krabitz de can kurtaran olarak çalışıyor.
<laughs>
Sürekli olarak tropide şaman
Ne diyorsun ya?
Görevim. Aa, Baz'da da varmış 15 savaş kazan Baz. Onu da yaparsın sen. Yapmasan mı?
Birlikte yaparız hatta, sen Griff'le ben Baz'la.
Ben Griff, Efe de Baz seçer. Ay, yok tamam. Bir an başka şey düşündüm. Neyse boş verin siz. Pinlerimizi de alıyoruz.
Pin. Ben tıklayacağım bir tanesinin pine.
Rozet. Ve bu pin. Sence pinler güzel mi? Bence pinler de çok güzel.
Güzel yani.
Sen kendin seçersin. Bunlar da hareketlenirler de.
Aynen. Zaten diğer güncellemede hareketlenecek bu.
Evet, hepsi hareketlenecek. Hatta Sukik falan daha hareketlenmeyen birkaç karakter daha var. Onlarınki de hareketlenir. Ve doğuştan kötü bazım Efe.
Squeaky'de de hareket. Baz.
Nasıl, mutlu musun? Doğuştan kötü baz. <laughs> Doğuştan kötü bazını da aldı Efe. Bence direkt bir 500 lirayı şu baza verelim.
Aynen. Ama bence vermeyelim yani, sonra verelim.
Bir tane 500'lük verelim.
Tamam.
Birazcık yükselsin. Ve şimdi arkadaşlar arada bir şey unutursak şey yaparız. İlkini sen aç.
Şimdi ben açayım.
Senin hesabın çünkü.
2 6 Byron Store.
Zaten bunlar büyük kutu falan altına göre bakacağız bu sefer.
Aynen.
Mega kutularda zaten biliyorsunuz. Bunu da ben açacağım. Aa, bazınki çıktı.
Aa, bas.
Hızlı olalım. Yok aynen hızlı olalım. Bayağı hızlı olalım hatta.
Daha bir hesap daha şey yapacağız.
Video fazla uzun olmasın. İki hesap daha var.
İki hesap, senin Arda hesabı ve Squeak hesabı.
Tıkla. Hızlı ol. Çok, çok hızlı ol. Böyle böyle tıkla.
Şuraya da dikkat et. Yerin gelmesin.
Hızlıca açıyoruz şu an arkadaşlar.
Bir şey çıkmıyor.
Ha bu arada şu hemen
Şanslara bakmadık bu arada.
aynen şansı unuttuk. Bazını da Efe'nin alalım, hatta yükseltelim.
O bayağı hemen altımız olmuş.
Aa, aynen gizemli lollipop'u alalım mı?
Maxlayalım. Hı?
Gizemli lollipop.
Gizemli lollipop'u alalım alalım.
Efe'nin arkadaşlar gizemli lollipop'u da oldu. Leon'un. Şu şekilde.
Leon'a bir sürü şey çıktı. Emoji çıktı sonra.
Totem de böyle olsun. Hı hı.
Aksesuar aldık. Bayağı
Leon bayağı iyi gelişti şu anda. Nerede kalmıştık? En son sen mi açmıştın ben mi? Sen aç. Videonu Oha! Griff!
bu hesaba da.
Ne alaka?
Bu hesaba da.
Gene unuttuk bu arada şansa bakmayı.
Ben şansa bakalım dedim ya, hemen arada karıştı o gitti.
Griff çıktı Efe ya. Griff'in var artık senin. Mutlu musun?
Mutluyum.
Oha, hem Buzz hem Griff nedir be? Arkadaş nasıl bir şans var sende? Bir de benim açtığım kutudan çıktı yani. Ağzım açık kaldı yemin ederim ya arkadaşlar. İkisini birden yaparsın artık ya.
<laughs> İkisini birden.
<laughs>
Sen Griff seçersin, ben Buzz seçerim. Onları yaparız. Sonra ben Griff'le tek başıma yaparım.
Yok ben bahsedeceğim ya. Benim ikinci hesabımda da Buzz alacağız zaten.
<laughs>
Ben onunla oynarım Buzz'ı.
Aynen.
Aa, en son ben açmıştım.
Aa, zaten öyle yaparız.
Tıkla. İkisini de yaparız Efe.
Aynen.
Sen ben de şey de olacak.
Sen Griff seçersin, ben Buzz seçerim.
Hızlı hızlı açmamız lazım şunu. Aa, bitmiş zaten.
Aha bitti. Büyük kutulara geçelim.
Şimdi.
Bir şey çıkmadı.
Tıkla. Bak elini oraya sürtüyorsun.
Bir şey çıkmadı.
Tamam. Oha sana var. <laughs>
47 çıktı.
Yok tamam. Bir ihtimal dedim ama.
İhtimal. Hadi be.
Hem Buzz hem Griff iyi yani sana.
77.
Ama şey zaten. Buzz çıkınca bir şans değişmiyor. Şu an sadece Griff çıktı diye düşünelim.
Bir de şurada bir kutu mu atladık? Yok tamam. Şey gibi. 4 99
Hızlı hızlı geçeceğiz.
4. Bir aksesuar. Yıldız gücü.
Evet. Aa, şey, Griff'e belki aksesuar çıkabilir. Bir yükseltelim mi onu?
Aynen yükseltelim.
Hayır pardon, Buzz'a çıkabilir. Aa, Buzz'a yükseltelim bak, bir tanesini ona verelim.
Aa, bak şu üstteki.
Çünkü Buzz'ın aksesuarı çok güzel Efe.
Aynen. Aksesuarı falan çıkarsa bayağı iyi olur.
Hı hı. 7. seviye yapalım.
Aksesuarı ultisini dolduruyor ama sersemletmiyor.
Hı hı.
7. seviye olduysa
Griff mi dursun, Buzz mı dursun ekranda?
Ay bas.
Buzz dursun bence de.
Şurada bir büyük topladım.
108. Hiçbir şey çıkmıyor. Bas Griff çıktığı için böyle biliyor musun?
Aynen. 39 ya.
Yok. Yani çıkabilir dedik. Yok. Ama 86'da olsa çıkıyor biliyor musun?
Yani bazenleri bir şansla.
Bazenleri bir şansa çıkıyor. Ama 30'a çok yakın olursa garanti çıkıyor.
Aynen garanti. Ben de. Ali'ye de.
Şu anlık bir şey yok.
Ay yine ben tıkladım.
Olsun. Önemli değil o kadar.
Bu arada video 10 dakika olmuş tam.
10 dakika olmuş. Bir 16 dakikaya yaklaşır.
Aynen.
Ay. <gasps> 32 çıkıyor. Efe çıkıyor.
Aa 32 çıktı.
Çıkıyor.
Çıkıyor. Bence bir aksesuar, bazın aksesuarı çıkar.
Bazın aksesuarı çıkar.
Görüşürüz.
Oha! Efe Belle?
Arda Belle.
Efe Bel?
Arda Bell.
Oha! Bir dakika, gizemli çıktı.
Destansı çıktı ve bazı aldım.
Gizemli.
Hayır. Bir de Griff çıktı ya destansı o da.
He. Oha, 3 karakter. Sakin. Efe sakin ya. Efe sakin ol.
Belle çıktı Belle.
Sakin ol.
Çok istiyordum.
Efe sakin.
Çok istiyordum ya. Belle'yi de.
Beklemiyordum biliyor musun? Gram bile.
Ben de.
Ben Belle diye bir karakteri oyunda unuttum yani.
<laughs> Ben de.
Onu...
Yani unutmadım mı?
Aa, bir tane ücretsiz kutu unutmuşuz bu arada.
Ücretsiz kutu. Ha.
Ondan da efsane çık. Aç bakalım. Bayağı daha kutumuz var. Ve iki karakter.
Bayağı kutumuz var ve 70.
Çok şanslısın Efe ya. Çok iyi oldu bu. Sen bayağı bir 20.000 kupa yaparsın. Ben tıkladım olsun.
Belle'yi çok istiyordum ya. Yine ben tıkladım.
Efe, ben tıkladım sen tıkladım deme. Boş ver. Sıra önemli değil.
Hangimiz tıklarsa.
Şok ya, yemin ederim. Başka da 3 karakter çıktı yazacağım. Artık sürpriz müpriz pek dinlemem.
Bir de dördüncüsü çıkıyormuş.
İnşallah.
İnşallah.
Ama artık yeter yani. Yeter der oyun.
Aynen. Ya, yeter.
Mega kutu açtı.
<laughs> Benimki acıdı. Sen vurdun benimki acıdı ya.
<laughs>
<laughs> Sen vurdun benimki acıdı.
Arkadaşlar. Gene kafamı vurdum. Bu nasıl demirdir Allah aşkına ya. Bir hareket et dedim de vuruyorum.
<laughs>
Yanlışlıkla tıkladım mega kutuya. Bir şey de çıkmadı zaten.
Bir şey çıkmadı.
<laughs> Ay tıkla Efe.
Sen vurdun benim canım acıdı yani.
<laughs>
Öyle tok diye bir ses çıktı ki.
Çok iyiydi ya.
Çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Çıkıyor önceden. Bitti. Ya yeter artık ya.
Yine mega kutu açacaktık.
Şimdi iki tane sen atacaksın arda arda.
Aynen.
Ve Efe şey Bella'yı şurada oyna. Oha! Bir sürü şey çıkmış lan.
Nerede oynayayım?
Şey çıktı. Oha.
Brawl Pass'a özel.
Şey bak. Şunda. Bak bunun Efe başında. Aa bu değildi pardon. Ha yok bak bunda Bella seç.
Şampiyon.
Bunda da Bella seçebildiğin kadar seç.
Tamam, birlikte zaten yaparız bunu.
Ama ben biraz ilerlemiştim.
Aa. Şey Arda hesabında yaparsın sen, ben de.
Aç bakalım. Aç. O 6. Ne çıkacak?
Ben tıklayacağım.
Aksesuar çıksın ya. Karakter istemiyorum.
Ay, aksesuar çıkacak zaten.
Oo Rico.
Aa, iyileştirici atış. Çok iyi.
İyileştiren atış. Güzel. Tamam. Ben aksesuar başka kalmadı şeylerden düşünüyordum. Bu aralarda bunlar varmış. Tamam.
İki tane ben açtım şimdi normal. 5.
Güzel güç puanları da çıksın.
Bu arada şey Griff'i falan yükseltelim mi?
Aynı ama aynen Griff'i şey yapalım.
Gelmiştir. Belki şey falan çıkar.
Aksesuar çıkar. Bu kadar yükseltebildik.
<laughs>
Neyse boş ver ya, çıkmazsa çıkmasın. Tıkla. Zaten Griff'in aksesuarı o kadar ben sevmiyorum.
6.
Derken.
Tıkla tıkla. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo tamam.
Oo, yes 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 yes.
Beklediğimiz şey bir Buzz'ın aksesuarı çıksın diye.
Buzun aksesuarı. Yedek şamandıra.
Buzz direkt aksesuarla beraber geldi Efe sana. Çok iyi ya.
Şu an çok şanslı benim hesabım.
Evet bak benim hesabımda sadece Griff çıktı. Senin hesabın çok iyiydi ama. Bu şu an aşırı tıkla.
Diğer şey sezonda ve ondan önceki sezonda bana bir şey çıkmamıştı.
Bakalım diğer hesaplarda ne olacak.
Onun şeyini. Aynen, diğer hesapları daha var.
Tıkla.
Arda hesabı. Ay Arda hesabı şey.
Beşinci hesabım.
Hesabı.
Şu an bir şey beklemiyorum ben biliyor musun? Takır takır açarım.
Aynen.
Bütün umudum yani şey, yani umut değil de şeyim bitti artık.
Yani çıkmaz diyorum. Ve aha.
Zaten iki kutumuz.
İki tane kalmış. Birisi sen, birini ben. 5.
Ve arkadaşlar son kutumuz. Ne çıkar sence?
Hiçbir şey.
Biraz bekleyelim. Bak tam 15-10'da tıkla tamam mı?
Tamam. Ne yapıyorsun?
<laughs> <laughs> 15 yılda tıkladım, ben hemen tıkladım arkadaşlar ona. Hemen arkadaşlar şu güç puanlarımızı da verip videoyu bitirelim.
Güç puanlarını da verip
Şöyle Griff'e verelim.
Griff.
Şu 500'ü bence şeye verelim.
Bas. Ay Baz zaten şey.
Hayır. Hayır şuna. Mr.
Ne oldu?
P.
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım.
Mr. P ne alakayı?
Bir dakika. Baz'ın kim daha çok, onu kim ona bakacağım.
Burada yeni karakter.
Baz nerede ya?
Bazınki daha çok tabii ki. Arda Bazınki daha çok.
Ha. O zaman buna verelim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam. Şimdi, ne oldu ya?
<laughs>
Oyun bize küstü.
Arda sen değişik <laughs> değişik değişik hareketler yapmaya başladın.
Fefe sus. Kutu açmak değişik hareket mi ya? Allah Allah arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle rastgele rastgele veriyorum.
Ya Bella'ya?
Aa, Bel'i unuttuk biz.
Hiç Bella'ya vermiyorsun. Ben de Bella'ya vermeni bekliyorum.
Aa,
Şurada bak.
unuttum gitti ben. Aa, bitti zaten.
Bella'ya vermeni bekliyorum. Aha bir tane daha var.
Aa yok şuradan. Bunu da Bella'ya verelim, Bella. Aa yok bir dakika, hangisi daha çok?
Bella'ya verelim ya.
Bence Baz'a ver. Baz daha önemli. Son bir tane.
Yok yok.
Ay iki tane daha varmış.
Aa iki tane daha var.
Bu da Bella. Ay. Bunu kime verelim?
Bunda Griff'e verelim ya.
Bir dakika şöyle bakalım. 766.
Griff.
Tamam bunu da Bella verelim.
Tamam Belle verelim.
Sonun bitti. Tamam.
Sonuncu.
Bu videoda bu şekildeydi.
Bir dakika dur.
Aa, yıldız gücü de çıkmış sana. Şaka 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 yaptım.
Hayır.
Evet.
Championship.
Bir maçta bunu ben video dışında oynayacağım. Videoda oynamak istemiyorum fazla uzun olmasın diye.
Bir dakika.
Ne?
Şurada bir şey alacaktık sanki. Yani almıştık.
Almıştık. Hatta al, sen bunları ne ara aldın?
Ha?
Ha, maxlanmış mı?
Almadım ki, onlar şey maxlandı herhalde.
Aa, şunu da alalım bari. Bu dükkanda bir şey kalmasın. O zaman şunlar da... Bu ne ya?
O zaman şunları <laughs> her şeyi alalım.
Şunları da alalım. Şunları... <laughs> Bunları da alalım. Dükkanda bir şey kalmasın. Like atmayı, abone olmayı ve unutmayın arkadaşlar.
Yorum yazmayı unutmayın.
Biz diğer hesaplarla kutu açılımlarına geçeceğiz. Çok güzel bir kutu açılımı oldu bence bu da. Aşırı şanslı oldu.
Aşırı.
Hem Belle hem Griff hem de Buzz, yani üç karakteri birden oldu Efe'nin. Hatta şunu da şuradan yükseltelim. Bayağı bir altının oldu Efe.
Aynen her şeyi hepsini.
Bakar mısın altınına? 7. seviye oldu.
7. seviye oldu.
Tamam, buna da yükselt. Şu an bir sürü karakter yükseltebiliriz.
Bunu bas. 8. seviye oldu. Bu belli.
Şöyle şunda.
Bir 5 seviye olur ya. 5. Yok. 6, 7. 7 oldu.
7 oldu. Tamam.
Aziz Allah.
Aziz Allah. Şuna maxlayalım.
Şuna tıklayalım.
Ne sonra tıklarız.
Şuna.
Daha fazla uzatmayalım bence videoda.
Neyse tamam.
Like atmayı, abone ve yorum yazmayı unutmayın sonraki arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayında veya kutu açılımlarında veya videoda hoşçakalın.
Videoda
Kendinize iyi bakın.
görüşürüz.
Hoşçakalın.